Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro iki bin yirmi dört'ün en güçlü dokuz takımıyla e, emperyalizm yapacağız. Şimdiden bir takım seçin. Bakalım kim kazanacak. O zaman hemen çarkı se-, çarkı çevirelim ve takımı seçelim. Çarkı çeviriyoruz. Böyle biraz sesini alalım. Evet, sanırım Belçika çıktı. Bakalım Belçika nereye saldıracak? Tam altına sayılır. Tam altında kimse yok. Bunun için en yakın takıma gidiyor Belçika. Yani Portekiz'e. Çünkü ok aşağı döndüğünde biraz Portekiz tarafa da dönmüştü. Onun için hemen maçı geçelim. Ve işte simüle ediyoruz. Ve rahat bir şekilde dört sıfır Portekiz alıyor. Ve artık o toprağın sahibi Portekiz. Hemen Belçika'yı siliyoruz. Ve çarkımızı yeniden çeviriyoruz. Şöyle reklamı bağlayalım. Portekiz mi? Fransa. Bakalım Fransa nereye saldıracak? Sola, sol üst, biraz sol üst. Ve maç Fransa Hırvatistan oluyor sanırım. Hemen bir yeniden çarka bakacağım. Ve arkadaşlar çarka baktım geldim. Gerçekten de maç Fransa Hırvatistan. Hemen maça geçelim. Fransa'nın kadrosu Hırvatistan'dan tabii ki de yüksek. Fakat bence Hırvatistan belki yani belki bir şansla yenebilir. Çünkü hem Dünya Kupası iki bin on sekizde finale kaldılar, mükemmel oynadılar. Hem de yani şu an, e, UEFA National League'de de çeyrek finallerde, e, Fransa ile ilk, ilk maçta onlar Fran-, Hırvatlar iki sıfır kazandı. Sonra Fransa iki sıfır kazandı. Penaltılarla da Fransa kazandı. Yani Hırvatların bir şansı olabilir derken gerçekten iki iki bitti. Yani Hırvatistan zorlasa alırmış. beş iki penaltılarla Fransa alıyor. Yani Fran-, Hırvatistan zorlasa alırmış, biraz zorlasa. Neyse hemen o zaman haritaya geçelim. Ve gördüğümüz gibi Fransa artık Hırvatistan topraklarının sahibi. Hemen çarkı çevirelim. Tabii ki de e, çarkı çevirmeden önce Hırvatistan silelim. Şimdi görüyorsunuz şu an iki maç yaptık. yedi takım kaldı.
Hemen Fransa mı? Yine mi Fransa? Oy be. Fransa için oku çeviriyoruz. Ve arkadaşlar reklamlar için özür, reklam için özür dilerim. Ve Fransa sağ alta saldırıyor. Arkadan ses geliyorsa şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Bu arada reklamlar için de özür dilerim. Reklam birden geliyor. Yani onu ben seçmiyorum. Neyse hemen o zaman maça geçelim. Yani maça değil. Önce bir haritaya bakalım. Oy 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 oy. Şimdi arkadaşlar Fransa'nın en son aldığı toprak burası olduğu için buradan yapıp buradan böyle oku çektiğimizde böyle Portekiz'e denk geliyor. Yani kim kimi alırsa dört topraka sahip olacak. Diğer beş takım hiç oynamadı. O zaman hemen maça geçelim. Ve maçın galibi Portekiz. bir sıfır Portekiz alıyor maçı. Ve Portekiz Fransa'nın topraklarını alıyor. Eğer Portekiz bir daha çıkarsa buradan böyle buradan oku çevirmiş olacağız. Mesela buradan yukarı çıkarsa Hollanda olacak. Neyse o zaman çarktan Fransa'yı silelim ve çarkı çevirelim. Ve çarktan Fransa'yı siliyoruz. Çeviriyoruz. Bakalım kim çıkacak? Derken Portekiz mi? İtalya. Şimdi İtalya ele, elenebilir çünkü karşısındaki rakipler çok güçlü. Sadece Hollanda çıkarsa yenebilir İtalya. Oku çeviriyoruz. Bakalım İtalya nereye saldıracak? Of. Arkadaşlar reklam için özür dilerim. Bir anda geliyor reklam. Videoyu durduramıyorum. Ve e, üste saldıracak. Böyle biraz böyle böyle biraz sağ üstüne gibi. Tamam o zaman bakalım haritaya. Ve arkadaşlar İtalya'nın İtalya İspanya'ya saldırıyor. Yani çok bir şans yok gibi. Fakat yani neredeyse Hırvatlardan bile güçsüzler. Yani belki de güçsüzler. Neyse o zaman maça geçelim. Ve arkadaşlar maçın kazananı oy! Oy oy oy! İtalya dört bir. İspanya kaybediyor İspanya. Hiç beklemiyordum.
Arkadaşlar İspanya kaybetti. Hem de İtalya'ya. Of. Şimdi İspanya tutanlar elendi biliyorum. Yani ço- çoğunuz İspanya veya Fransa'yı tutmuştur. Belki yani çok insan İngiltere'yi tutan olabilir. Ama İspanya ile Fransa elendi. Hemen o zaman haritaya geçelim. Ve arkadaşlar artık İspanya'nın toprakları İtalya'ya ait. beş takım kaldı. Hemen çarktan İspanya'yı silip maça geçeceğiz. Bu ara Almanya, Almanya, Hollanda ve İngiltere hiç maç oynamadı. O zaman belki de şimdi oynarlar. O zaman çarka geçelim. Çarktan İspanya'yı sildik ve çarkı çeviriyoruz. beş takım kaldı artık. Ve Hollanda mı Almanya mı? Sanırım Almanya. Yine hiç oynamayan takımlardan. Bakalım Almanya nereye saldıracak? Ve Almanya sol üst gibi, yani öyle sol üst gibi saldırıyor. O zaman bakalım Almanya nereye saldırıyor? Arkadaşlar baktım Almanya denize gidiyor. Onun için te- tekrar çevireceğiz. Ve arkadaşlar yine denize gidiyor. Onun için yeniden çeviriyoruz. Ya bu Almanya neymiş ya? Yine denize gidiyor. Yeniden çeviriyoruz. Oo, tamam, sonunda sağ sağ alt gibi bir. Tamam, o zaman bakalım haritaya. Şimdi İtalya'da olabilir, Hollanda'da olabilir, Portekiz'de olabilir. Onun için hemen bir çarka bakıp geliyorum. Çarka baktım, Almanya Hollanda'ya saldırıyor. O zaman maça geçelim. Burada ben Almanya alır diyorum. Fakat Hollanda da tabii ki güçsüz takım değil. Van Dijk'lar, Depay'lar, sonra De Jong'lar falan. Ama şimdi Almanya daha güçlü. O zaman ben başlıyoruz. bir sıfır. Saplamasa da bir sıfır. Almanya dedi ki bir olsun bizim olsun. Tamam o zaman. Şimdi haritaya geçelim. Ve Almanya Hollanda'nın topraklarını alıyor. dört takım kaldı. Şimdiye kadar İngiltere hiç maç oynamadı. En büyük alan Portekiz'de. Almanya ve İtalya'da bir maç oynadı. O zaman hemen çarkı çevirelim. Yani, tabii öncelikle Hollanda'yı sileceğiz. Çarktan Hollanda'yı siliyoruz. Ne çeviriyoruz.
Kim? İtalya mı? Almanya. Almanya üst üste ikinci defa saldırıyor. Bakalım nereye saldıracak? Çeviriyoruz. Almanya'nın orasında kimse yok. Bunun için yeniden çeviriyoruz. Ve Almanya'nın son aldığı topraktan böyle tam sağ denilmez, sağ biraz aşağı denilir. Böyle oldu. Almanya İngiltere maçı. Sonunda İngiltere bir maç oynayacak. Ya, Ang- ya Almanya toprağını yine büyütüp üç toprak sahibi olacak ya da ki İngiltere bir maçta iki toprağın sahibi olacak. Maça geçiyoruz. Uy! Önce Almanya bir sıfır yaptı. Sonra ben tam görmedim kaçıncı dakikada attılar. Fakat bir sıfırdan iki bire comeback atan İngiltere. İki toprağın sahibi oluyor. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Videoda bir yani haritada bir aksaklık çıktı. Ben ilk foto ilk, ilk fotoğrafı Almanya koymuştum. Almanya'yı da sildiğimde tüm yani harita yok oldu. Ben de yeniden böyle kurdum. Fakat yani beyaz harita yani bir daha olmayacak, söz veriyorum arkadaşlar. İşte böyle görüyorsunuz, İngiltere'nin artık İngiltere artık üç toprağa sahip. O zaman hemen Almanya'yı silip çarkı çevirelim. Almanya'yı siliyoruz. Çarkı çeviriyoruz. Çarktan kim çıkıyor? İtalya mı, İngiltere mi? İngiltere ikinci saldırısını yapacak. İngiltere büyük ihtimalle İta- Portekiz'e saldıracak. Çarkı yeniden çeviriyoruz. Çünkü çünkü hiçbir takıma saldırmadı. Bu ara yine saldırmadı. Yeniden çeviriyoruz. Ve arkadaşlar İtalya'ya saldırıyor İngiltere. Görüyorsunuz alta çektiğimizde İtalya geliyor. Çünkü İngiltere'nin son aldığı toprak bu. Bakalım finalde Portekiz'le İngiltere mi kalacak yoksa İtalya mı kalacak? Bakıyoruz. Maça geçiyoruz. Burada üçüncüyü ve finale çıkanın adını yazıyoruz ve iki sıfır İngiltere. Ve sonuç İtalya sonuncu, yani İtalya üçüncü oluyor ve İngiltere'de finale adını yazdırıyor. Ve görüyorsunuz İta- İngiltere beş toprağa sahip ve şu an Portekiz'den bile daha büyük.
Şu ana kadar en, en fazla toprak kazanan birinci Portekiz oldu. Yani of, birinci İngiltere oldu. İkinci Portekiz oldu. Üçüncü ise Almanya, İtalya ve Almanya, İtalya ve Fransa oldu. Geri kalanlar ise yani Belçika, Hollanda, İspanya ve Belçika, Hollanda, İspanya ve Hırvatistansa ilk maçlarından elendiler. Bunun için yani yani e, Hırvatlardan beklemezdim. Bir en en azı ilk beşe, ilk altıya falan girebilirlerdi. Hollanda ve Belçika zaten bence elenecekti. Fakat Belçika biraz daha dayanabilirdi. Ama şimdi Belçika'ya da zor rakip gelmişti. Yani İspanya'dan hiç beklemiyordum. Yani İspanya gelebilirdi buralara kadar. Ama şimdi İtalya'da iyi oynadı. Neyse, boş konuşmak yerine finale geçelim. Ve görüyorsunuz finalin adı Portekiz İngiltere. Oyunun, oyunun hızını biraz yavaşlattım. Ve bir sıfır onuncu dakikada Portekiz öne geçiyor onuncu dakikada. Görüyoruz. Maç bir sıfır devam ediyor. İlk yarı bitecek gibi duruyor. Derken kırk üçüncü kırk kırk üçüncü dakikada oğlum ne oluyor? iki bir. kırk beş artı dörtte attı İngiltere ve kırk üçte attı iki dakikada. iki dakikada iki gol. Bakalım maç İngiltere'nin mi olacak? Çok az kaldı. Çok az kaldı. Ve oyunumuzun Euro iki bin yirmi dört en iyi dokuz takım oyununun kazananı İngiltere oluyor arkadaşlar. Hemen yazı haritayı gösteriyorum. Ve kazanan İngiltere oluyor. Videoya like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve yorumlara hangi takımı tuttuğunuzu ve takımın kaçıncı olduğunu da yazın. Bu ara hmm, emeğe saygı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz bu videoyu on beş dakika falan izleyeceksiniz. Fakat ben kırk beş dakikadır, otuz beş dakikadır falan videoyu hazırlamak için uğraşıyorum. Tabii bu benim ilk emperyalizm videom olduğu için harita biraz berbat oldu. Fakat diğer emper yani bir emperyalizm videosu daha atacağım. O videoda harita falan daha güzel olacak yani.
Neyse, bu ara oyun, yani oyunda kopmuştu orada. Her yani Almanya'yı sildik diye oyunun haritası bozulmuştu. Yani gelecek videoda böyle bir şey olmayacak, merak etmeyin. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.